Merhaba çocuklar, sıfırdan matematik dersime hoş geldiniz. Geçen hafta zamanları işlemiştik, saatleri işlemiştik arkadaşlar. Zamanlı saatleri işlemeye devam edeceğiz. Sonradan problemler çözeceğiz. Ama önce bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Ona göre problemlerde gerekli açıklamaları yapmaya devam edeceğim. Şimdi öğretmenim bunları neden yazdık? Çünkü arkadaşlar problemlerde saatler, günler, aylar, yıllar hep bunlardan bahsediliyor. Ve biz demiştik ki işte günlerimiz var, aylarımız var, aylardan oluşan yıllarımız var. O zaman onları bir konuşalım bakalım, detaylandıralım dedik. Evet, ayları saydığımız zaman ezbere bilmeyen arkadaşlarım, hadi beraber tekrar edelim, öğrenelim. Evet, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir de arkadaşlar problemlerde soruyorlar. Problemlerde sorunca yapamıyoruz değil mi? Bunların günleriyle alakalı şeyler söylüyorlar bize. Örneğin diyor ki yirmi sekiz Mayıs'ta yola çıkan bir vatandaş, diyelim ki yurt dışından gelsin bu arkadaşımız ve yirmi sekiz Mayıs'ta geliyorsa, eğer yolculuğu beş gün sürüyorsa ha, ne zaman Türkiye'de olur diye soruyorlar. O zaman şaşırıyoruz. Neden? Çünkü Mayıs'ın ne zaman bittiğini bilmiyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? O yüzden günleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sonradan problemleri yapacağız. Çok iyi öğrendiğimiz için sorularımız hep doğru çıkacak. Şimdi arkadaşlar ben size önce bir yöntem öğretmek istiyorum. Hemen ilk önce ellerimde gösteriyorum. Bakın şu şekilde herkes ellerini tam yumuyor ve burada benim ellerim var gördüğünüz gibi. Burada bu şekilde ellerinizi yumduğunuz zaman bakın burada sivri yerler var, kemiklerimiz var, öyle değil mi? Bu kemiklere göre hemen sayabiliyorsunuz. Bakın sivri kemik varsa otuz bir. Sonra çukur olan yer daha az olması gerekiyor. Şubat özeldir arkadaşlar. Şubat'ımız dört yılda bir yirmi dokuz çekiyor. Genellikle yirmi sekiz, dört yılda bir yirmi dokuz çekiyor. Evet, sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bakın sonra yine yüksek yere geldi, yani kemiğe geldi. O zaman otuz bir, alçağa geldi. otuz, otuz bir, otuz, otuz bir şeklinde gidecek. Sonra bakın yine burada yükseklik var. otuz bir, sonra alçak yerde otuz, otuz bir, otuz, otuz bir, otuz, otuz bir şeklinde gidecek. Şimdi ben burada gösterdiğim zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Yani şu parmaklarımızı bir büküyoruz ama şuradaki arkadaşlar şu parmağımızı şöyle tamamen kıvırıyoruz. Bu parmağımızla işimiz yok. Sadece bu parmakların sivri kemikleriyle ve iç kısımlarıyla işimiz var. O yüzden buradakileri böyle güzelce bu parmaklarımızı arkadaşlar içe doğru kıvırıyorum. Sonra diğer parmaklarımızla ben örneğin bunu bu şekilde kıvırırsam, bunu bu şekilde kıvırırsam, bakın kemik çıkıntıları da görülüyor gördüğünüz gibi. Baş harflerini yazacağım ben ayların. Böylelikle çok daha kolay öğreneceksiniz. Gördünüz mü? Şimdi bu şekilde olduğu zaman hemen evet şöyle önce aylarımızı yazalım. Ocak, şu iç kısım Şubat, şurası Mart, şurası Nisan, şurası Mayıs, şurası Haziran, Şurası Temmuz. Sonra buraya geldik. Şurası Ağustos, şurası Eylül, şurası Ekim. Şöyle iki harfini yazalım, karıştırmayın. Sonra Kasım, sonra arkadaşlar Aralık olacak. O zaman bakın şimdi ben eğer kemik kısmına denk geldiysem o kemik kısmına gelen aylar ne oluyor? otuz bir oluyor arkadaşlar. O zaman burası da bakın Ocak otuz bir'di. Bakın Mart kemik kısmına gelmiş otuz bir'di. Sonra Mayıs arkadaşlar kemik kısmına gelmiş otuz bir'di. Temmuz'a bakın arkadaşlar kemik kısmına gelmiş otuz bir'di. Sonra hemen şurada Ağustos'umuz var. Ağustos da kemik kısmına gelmiş otuz bir'di. Sonra bakın burada kemik kısmına gelen Ekim otuz bir'di. Sonra bakın kemik kısmına gelen Aralık otuz bir'di. Gördük mü? Günleri böyle kolaylıkla bulabiliyoruz. Peki öğretmenim diğerleri Şubat dışındakilerin hepsi otuz arkadaşlar. Rahatlıkla otuzu yazabilirsiniz. O zaman Şubat neydi? yirmi sekiz çekiyordu ama dört yılda bir yirmi dokuzda çekebiliyordu. Sonra geriye kalanlar ne? Nisan arkadaşlar. Nisan otuz. Sonra Haziran otuz. Sonra Eylül otuz. Sonra Kasım otuz. Yani kaç gün çektiklerini bulabiliyoruz, gördünüz mü? O zaman biz arkadaşlar bu yöntemi kullandığımız zaman çok güzel olur. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Eğer kemik kısmına gelirse otuz bir çekiyor. Şubat dışındakiler arkadaşlar hepsi otuz çekiyor. Günleri öğrenirsek problemleri çok güzel yaparız. Bir de arkadaşlar bizim mevsimlerimiz vardı değil mi? Bir yılda tam dört tane mevsimimiz vardı. Yaz, kış, sonbahar ve ilkbahar. Şimdi arkadaşlar bir de bunların aylarını karıştıran problemler verildiği zaman aylarını karıştıran arkadaşlar var ve bunları yapamıyorlar. Evet olabilir, yapamıyor olabilirler ama yapabilmeleri lazım. O yüzden çok kolay öğretmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Biz şöyle e, karda kışta oynamayı çok seviyoruz değil mi? Evet, hani kar topu falan oynamayı seviyoruz ya. O zaman kışla başlayalım mevsimlere. Sonradan neden kışla başladığımı söyleyeceğim size. Kışla başladım. Sonra neyse yağmur, çamur, kar geçti. Biz artık karım, kar topumuzu oynadık. Kış geçti. Kış geçtikten sonra hop çiçekler açmaya başladı. Ne oldu? İlkbahar geldi. Sonra ilkbaharda çiçekler açtı. Sonra yaz tatili geldi değil mi? Bakın hemen arka arkaya geliyorlar. Sonra yaz tatiline gidiyoruz hep birlikte. Sonra da arkadaşlar ne oluyor? Artık yapraklar sararıp dökülmeye başlıyor. Yağmurlar başlıyor. Hava serinlemeye başlıyor. Bir bakıyoruz sonbahar gelmiş ve biz okula başlamışız. O zaman öğrenmem gereken şey burada nedir?
Önce arkadaşlar aylarını öğrenmek için kıştan başlamak. Öğretmenim ben bunu bir türlü sırasını öğrenemiyorum. Kartopu oynadığımız zaman biz ne zaman? Kış arkadaşlar. Sonra ne oluyor? Hemen arkasından böyle çiçekler açmaya falan başlıyor. Havalar ısınıyor. İlkbahar. Sonra ilkbahardan sonra ne oluyor? Çok sıcak artıyor, artıyor, artıyor. Bir bakıyoruz yaz tatili gelmiş. Yaz tatili için tatile gidiyoruz. Yani yaz gelmiş. Sonra arkadaşlar ne oluyor? Yapraklar sararıp dökülüyor. Yağmurlar başlıyor. Hava sıcaklıkları düşmeye başlıyor. Ve sonra bir bakıyoruz sonbaharda gelmiş. Yani bu sıralamayla öğreneceğiz. Sonrasında hani ayları biz öğrenirken Ocak, Şubat, Mart diye sırasıyla öğreniyorduk ya arkadaşlar. Burada çok kolay ayarladım ben. Şimdi kışla başlayın dedim ya. Kış arkadaşlar Aralık'la başlıyor. Geri kalanları sen eğer bu mevsim sıralamasını biliyorsan çok kolay öğrenebilirsin. Bakın kış, Aralık, Ocak, Şubat. Her mevsimin üç tane ayı vardır. Ne dedik? Kış, Aralık, Ocak, Şubat. Bakın mevsimleri ben sırayla sayarsam şunu fark edeceksiniz. Aralıktan sonra Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Aa, sırayla gidiyormuş. O zaman siz çok kolay öğrenebilirsiniz. Bakın ben size kış mevsiminin arkadaşlar aylarını sorarsam ne diyeceksiniz? Aralık, Ocak, Şubat. Kıştan sonra ilkbahar geldiği için ilkbaharın ayları Mart, Nisan, Mayıs. Yaz aylarının, yaz mevsiminin aylarını sorarsam Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbaharın aylarını sorarsam Eylül, Ekim, Kasım. Peki öğretmenim bunlar bizim ne işimize yarayacak? Problemlerimiz var arkadaşlar. Çok güzel problemlerimiz var. Orada işimize yarayacak. O yüzden bunları öğrenmemiz gerekiyor mutlaka. Bir yıl kaç aydır? Sorularımızdan bir tanesi. Bir yıl kaç aydır arkadaşlar? Önce aylarımızı saymak istiyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. on parmağımı kullandım. İki tanesini daha tekrar çıkarmak zorunda kaldım. Demek ki toplam benim on iki ayım varmış arkadaşlar. on iki ayım var bir yıl içerisinde. Evet. Sonra yılın ilk ayı ile son ayı hangisidir diye sormuş. Hangisi acaba? Ocak'la başlamıştık. Ocak, Şubat, Mart. Bir de arkadaşlar hani şu yılbaşı çekilişi yapılıyor ya. O gece daha yılbaşı olmadan önceki gecede biz ne diyoruz? Aralık diyoruz değil mi? Aralık ayı. Sonra yılbaşı oluyor. Neye geçiyoruz? Ocağa geçiyoruz. Yani başlangıca. Sonu neymiş? Aralık. Başlangıcı neymiş? Ocak. O şekilde de yaşantınızdan hatırlayabilirsiniz. Gayet kolay.
Çünkü biz yılbaşlarında seviyoruz, oturuyoruz, tombala oynuyoruz, mısır patlatıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Oradan hatırlayabilirsiniz. Son ayımız Aralık, ilk ayımız Ocak. İlkbahar mevsimine ait olan aylar hangisidir dendiği zaman. Şimdi diyelim ki aklınıza gelmedi. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Eyvah neydi hatırlayamadım falan derseniz eğer. Neydi arkadaşlar? Kış, ilk önce aklınızda kış kalsın demiştim. Çünkü ara, e, ayları böyle sırayla sayabiliyorduk böyle olduğu zaman. İlkbahar. Ya kıştan sonra arkadaşlar ilkbahar gelmiyor muydu? Evet. O zaman hemen şöyle yaparsın içinden dersin ki Aralık, Ocak, Şubat. Bunlar kışın da sonra ilkbaharınkiler gelecek. Aralık, Ocak, Şubat'tan sonra Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Nisan, Mayıs. Gördünüz mü bakın ben bu şekildeki sıralamaya göre hemen bulabildim. Sonra sonbahar mevsiminin ilk ayı hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yine diyelim ki siz düşündünüz düşündünüz bulamadınız. Öğretmenimiz bize nasıl öğretmişti? Önce bunları sayarak öğreneceksiniz. Sonra da biraz kalmaya başlayacak. Şimdi biz hangi sıralamayla öğrettik? Dedik ki kış kar topu oynuyorduk. Sonra ilkbahar çiçekler açıyordu. Arkadaşlar havalar ısınmaya başlıyordu. O zaman ilkbahar gelmiş oluyordu. Sonrasında ilkbahardan sonra havalar daha da ısınmaya başlıyordu. Artık böyle güneş kavuruyor. He, yaz geldi. Yazdan sonra ne olacak? Artık yapraklar sararıp dökülmeye başlayacak ve arkadaşlar sonbahar gelmiş olacak. Peki öğretmenim ben bu sonbaharın aylarını nasıl hatırlayacağım peki? Hemen sonbahardan sonra ne olacak yine arkadaşlar? Kış gelecek. Yani bunlar birbirini bir döngü halinde takip ediyor. Hatta biz şöyle yazsak daha güzel olur mu? Kış ilkbaharı takip ediyor. İlkbahar yazı takip ediyor. Yaz sonbaharı takip ediyor. Sonbahar da kışı takip ediyor. Bunlar böyle birbirini takip ediyor. O zaman ben kışı Aralık'la başladığını biliyor muydum? Hmm, biliyordum. O zaman demek ki benim geriye gitmem lazım. Aralık'tan önce hangi aylar vardı? Üç ay vardı. Kasım, Ekim, Eylül vardı. O zaman bakın Kasım, Ekim, Eylül varmış. Buradan da böyle hatırlayabiliriz. Gördük mü? Çok kolaymış. Ve bize neyi sormuştu? Sonbahar mevsiminin ilk ayı hangisidir demişti. Gördüğünüz gibi Eylül ayıymış arkadaşlar. Sonra yaz mevsiminin son ayı hangisidir diye sormuş. Yine düşünüyorum. Öğretmenim kışla başla demişti. Sonra ilkbahar geliyordu. Sonra yaz geliyordu. Ve kışta sayıyorum. Hatta şöyle parmaklarla sayabilirsiniz. Bu dört mevsimim olsun arkadaşlar. Ve dört mevsimine herkes bir yöntem bulsun. Tamam mı? Bunları öğrenmek için. Ben buraya kış olana kış parmağı diyorum.
Buraya ilkbahar parmağı diyorum. Buraya yaz parmağı diyorum. Buraya da sonbahar parmağı diyorum. Şimdi bana ne soruluyorsa ben buradan takip edeceğim. O kadar kolay oluyor ki böyle. Şimdi bana neyi sormuştu burada? Yaz mevsiminin son ayını sormuş. Kışta neyle başlıyordum? Gördüğünüz gibi Aralık'la başlıyordum. Sırayla sayıyorum. Üç tane sayıyorum ama. Şöyle arkadaşlar tombik yerleri sayacağız. Üçerli üçerli çünkü hepsi gördüğünüz gibi. Aralık, Ocak, Şubat. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, ilk ayımı sormuştu, son ayım, son ayı sormuş. Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos'muş arkadaşlar. Bu kadar kolay. Peki şimdi sonbaharı sorsaydı, bakın sonbaharın ilk ayını sorsun. Yine yapıyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Aa, sonbaharın ilk ayı Eylül'müş. Bu şekilde parmaklarla çok kolay yapabiliriz. Bir daha yapalım arkadaşlar. Bize bu sefer ilkbaharın son ayını sormuş olsun. Hemen Aralık'la başlıyordum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs son ayıymış. Sonbaharın aylarını sorsun, hepsini sorsun. Diyelim ki hatırlamıyorsunuz. O zaman Aralık'tan başlayabilirsiniz. Geri geri sayabiliyorsanız Aralık'tan buradan geriye gelip buradan sayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman nasıl sayacağım? Aralık'tan geri saymayı biliyorsam buradan yukarı böyle geri geri sayabilirim. Ya da arkadaşlar biliyorsanız tıkır tıkır da söyleyebilirsiniz. Bakın burası Aralıksa geriden sayarsam Kasım, Ekim, Eylül diye sayabilirim. Ama öyle sayamıyorum öğretmenim ben. Ocak'tan başlamam gerekiyor dersen o zaman kışta neyle başlıyorduk? Aralık'la başlıyorduk. Aralık, Ocak, Şubat. Mart, Nisan, Mayıs. Haziran, Temmuz, Ağustos. Eylül, Ekim, Kasım. Bakın Eylül, Ekim, Kasım dedim sonbahara. Bu şekilde rahatlıkla arkadaşlar hemen ayları da öğrenebiliyorum. Gördük mü ne kadar kolaymış? Kış mevsimi hangi ayla başlar demiş. Yine parmaklarımı açtım. Zaten ilk öğrendiğim kıştı. Neydi? Aralık, Ocak, Şubat. Aralık'la başladığını direkt söyleyebiliyorum. Evet, yirmi sekiz gün olan ve dört yılda bir yirmi dokuz gün süren ay hangisidir? Hemen burayı yıldızlamıştım. Neydi arkadaşlar? Şubat'tı. İkinci ay. Kısacıktı. Evet, Şubat tatilinden kodlayabilir miyiz? Kodlayabiliriz. Süper. Biz ne yapıyoruz? Şubat karnesi alıyoruz. Artık Ocak'ta veriliyor ama olsun. Siz Şubat karnesi, Şubat tatili diyebildiğiniz için hemen bunu kendi kafanızda Şubat tatilinden kodlayabilirsiniz. Ve demiş ki ard arda gelen aylardan hangi ikisi otuz bir gündür diye sormuş. Hemen parmaklarımı yine yumuyorum ve buradan hesap yapıyorum. Ve buradan sayıyorum bakın. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bakın Temmuz'la Ağustos yan yana gelmiş ve bunlar kemik çıkıntısı. Kemik çıkıntısı olunca ne oluyordu? Bunlar arkadaşlar Yüksek, yani yüksek olduğu için yüksek sayı, yani otuz bir oluyordu. Hmm. O zaman bize bazen annelerimiz babalarımız da sorar, der ki bu ay kaç çekiyordu? Sen hemen yumacaksın elini, hemen sayacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet, bu kadar kolay olacak. Evet, ne demiş? Bir hafta kaç gündür demiş. Bir hafta kaç gündü arkadaşlar? Günleri de hemen tekrar edelim. Neydi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bunlar neydi arkadaşlar? Beş tane hafta içinin günü. Bir de cumartesi, pazar, bunlar da hafta sonu günleriydi. Toplam bir haftada yedi gün varmış. Haftanın son günü hangisidir? Evet, haftanın son günü ve bitmesini istemediğimiz neydi arkadaşlar? Pazar günüydü. Pazartesi diyorlar ya, o ne biliyor musunuz? Pazar ertesi demek. O yüzden pazarın ertesi günü, yani pazartesi diye söyleniyor. Evet, haftanın ilk günü hangisidir? Hmm, hani okula gidiyoruz ya, yani daha önceden gidiyorduk. Keşke hep gidebilsek, şu salgını inşallah atlattığımızda gideceğiz. Pazartesi günleri herkes işbaşı yapıyor. Herkes okula gidiyor. Demek ki arkadaşlar herkesin başladığı, işe başladığı, okula gittiği yani haftanın ilk günü hangisi? Pazartesi. Haftanın tatil günleri hangileridir? Biz hangi günler online ders yapmıyoruz ya da okullara gitmiyoruz? Tabii ki cumartesi, pazar. Çarşamba gününden sonra hangi gün gelir? Hmm, çok güzel soru. Evet, bu güzel soruları öğrendikten sonra bir de problemlerini göreceğiz. Bunlara bakalım, bunlar ne işimize yarayacak bizim? Neydi arkadaşlar? Çarşamba günden sonraki günü sormuştuk. Pazartesi, salı, çarşamba, hop perşembe. Bir sonraki. Yani bugün yatacağım, ertesi gün kalkacağım. Ben her zaman size hangi gün sıfırdan matematik yapıyorum? Çarşamba. Çarşambadan sonra diyor. Yani bugün bitsin, sonra gelen güne bak diyor. Bazı arkadaşlarım sonrayı, önceyi karıştırıyor. Önce dediği zaman bir önceki günü soruyor. Yani çarşambanın bir önceki günü neydi? Pazartesi, salı, çarşamba. Önceki, önceden olan gün hangisiymiş? Salı. Sonra gelen gün çarşamba, çarşambadan sonra gelen perşembe olacak. Bu kadar kolay. Evet, hemen şunları da tekrar etmiş olalım. Bir gün kaç saattir? Evet, bir gün kaç saatti arkadaşlar? yirmi dört saatti değil mi? Evet, birçoğunuz doğru cevap verdi. Hepinize aferin. Evet, bir saat kaç dakikadır? Bir saat arkadaşlar neydi? Beşer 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 dakikaları saydığım zaman ne buluyordum? altmış dakika. Yarım saat kaç dakikadır? Adı üzerinde yarım saat diyor. Bir saat altmış dakikaysa böl ikiye, yarım diyor çünkü yarısı diyor. Aynı ekmeği bölmek gibi, ekmeği bölünce ne yapıyorum? Yarısını alıyorum değil mi? İkiye bölüp alıyorum. O zaman altmış ikiye bölersem ne olur? otuz dakika olur. Demek ki yarım saatim otuz dakika. Çeyrek saat kaç dakikadır demiş. Şimdi çeyreği düşünüyorum. Çeyrek neydi neydi?
Dört parçada bir parçayı alıyordun. Dört eşit parçaya ayırman gerekiyordu. O zaman ben bu saati altmış dakikayken dört parçaya ayırıp o ayırdığım parçalardan, dakikalardan bir tanesini alırsam altmışı dörde bölersem on beş çıkıyordu. O neydi? Çeyrek saatti. O zaman çeyrek saat on beş dakikadır diyorum. Üç mevsim kaç aydır? Hmm. Bir, ay, bir mevsimde arkadaşlar kaç ay vardı? Ne yapıyorduk? Tombik yerleri sayıyorduk. Tombik yerleri sayıyorduk. Tombik yerleri sayıyorduk. Yani kaç tane? Üçer tane oluyordu. Üçer tane oluyorsa arkadaşlar o zaman demek ki üç tane mevsim soruyor. Üç tane mevsimde üç burada, üç burada, üç burada. üç kere üçten ya da üç, altı, dokuzdan ne diyorum toplamda? dokuz aydır diyorum. sekiz mevsim kaç yıldır diyor. Hmm, güzel. Bir yılda arkadaşlar kaç tane mevsimim vardı benim? Neydi? Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Bu bir tane yılın mevsimiydi. Peki arkadaşlar sekiz mevsim olursa dört burada, dört burada olursa buradakiler bir yılınkiydi. O zaman burada da olursa ne olur? Toplam bir, iki yıl olur. Yani sekizi dörde bölersem dört mevsim olduğu için iki yıl olmuş olur. Evet, bunlarla ilgili çok çok güzel sorular var arkadaşlar. Ama ben size bugün sıkıştırmayacağım o soruları. Size ilerleyen zamanlarda, yani önümüzdeki hafta bu sorulardan çözmeye başlayacağım. Evet, hatta burada ne demiş? Bunları birbirine çevirmeler var. Bir saat nokta nokta dakikadır diyor. Ne diyeceğim buraya arkadaşlar? Bir saat altmış dakika. İki gün kaç saat diyor? Hmm. Bir, sa- bir gün kaç saatti? Bir gün yirmi dört saatti. Benden istediği şey iki gün. Yani iki tane yirmi dört. O zaman ne yaparım ben de? yirmi dört ile yirmi dördü toplarım. Burası ne yaptı sekiz? Burası ne yaptı dört? O zaman ne olacak burası? kırk sekiz saat. Bu şekilde. Peki çarpmayı öğrenen arkadaşlarım ne yapacak? Eğer bu şekilde verirse iki tane yirmi dört demek uzun uzun toplamak yerine iki ile çarpabilir. iki kere dört, dört, sekiz. iki kere iki, iki, dört. Bakın bu şekilde çarparak da ya da alt alta toplayarak da kolaylıkla bulabiliyorum. Ve sonra demiş ki dört mevsim kaç aydır demiş. dört mevsim hemen parmaklarımın tombik yerleri aklıma geliyor. bir, iki, üç tane, bir, iki, üç taneydi her birinin ayı arkadaşlar. dört mevsimden bahsettiğine göre diyorum ki bir mevsimin üç ayı vardır. O zaman dört mevsimin arkadaşlar ne olacak?
üç, altı, dokuz, on iki olacak ya da üç çarpı dörtten on iki ay diyebilirim. Örneğin buraya altı mevsim deseydi, altı mevsim deseydi kaç aydır diye sorsaydı, her mevsim arkadaşlar üç ay olduğu için üç ile altıyı çarpacaktım. üç kere altıdan on sekiz ay diyecektim. Bu kadar kolaydı. Ayda iki kez sinemaya giden Halim Bey yılda kaç kez sinemaya gitmiş olur diyor. Hmm, düşünelim. Şimdi arkadaşlar az önce ayları yazmıştık ya, hemen ayları size kısaca hatırlatalım. Baş harflerini yazacağım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Toplam kaç taneydi arkadaşlar? Tam on iki tane ayım vardı. Ocak'ta beni iki kere sinemaya götürdüler. Şubat'ta beni iki kere sinemaya götürdüler. Mart'ta iki kere sinemaya götürdüler. Bu şekilde hepsinde ben ikişer kere sinemaya gidersem iki, dört, altı diye tek tek toplamak yerine bunun kolayı neydi? Çarpma. O zaman on iki tane iki olacağına göre iki ile çarpıyorum. iki kere iki dört, iki kere bir iki, yirmi dört kez bu arkadaşım sinemaya gitmiş olur. Bu kadar kolay. iki hafta artı beş gün kaç gündür demiş. Düşünüyorum şimdi, düşünüyorum, düşünüyorum. Eyvah, bir hafta kaç gündü hatırlayamadım diyelim ki. O zaman ne yapacağım hemen? Günleri sayacağım, tamam mı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. yedi gündü. Sonra yedi gün olduğuna göre bir hafta yedi gün. O zaman iki tane hafta ne yapar arkadaşlar? iki ile yediyi çarparım. iki çarpı yediden on dört gün yaparmış burası, on dört gün. Peki burada beş günüm daha var mı? Evet. O zaman on dört ile bu beş günü de ekliyorum. Eşittir on dört, beş daha on dokuz gün yapıyormuş. Bazen okulların kapanışını hesaplıyorsunuz ya arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Benim size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.